İki tane Tesla mı? Oha.
She looking straight.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Tesla binasına atlayışımızı gerçekleştirdik. Tabanca. Tamam. Yes, onu çaldım. Geldi. İki kişi. Siz takım mısınız? Evet, takım. Geldi. Uy, güzel oynadık. Gayet güzel oynadık. Kim sıkıyor? Bot değil. Evet, değil. Uy. Şunun bir lootuna bakalım. Ben hızlı bir şekilde Tesla'yı açayım şöyle. Tesla'cık neredesin? Oha, katliam olmuş. 3 tane ceset. Uy. Bir daha sık kanka. Nereden sıkıyorsun? Galiba yatıyorsun. Aynen. Ben şu Tesla'yı bir açayım. Tesla binasından 10 kille çıkmak. Mük. Efsane. Tamam. Oluşacak mısın? Bunu açmışlar mı? Yok. Kapalı. Açalım. Geldi. İki kişi galiba. Aynen, iki kişi. Aha. İkisi de önümde. Tamam, bir tanesini aldık. Gayet iyi. Aa, alan geldi. Seni alıp gitmem lazım. Canımı fullleyeyim. Boost'umu basayım bir. Neredesin? Hadi kanka. Hadi gel. Önümdesin.
Lan. Uy, güzel aldık. Aga. <laughs> Ya DP aldım sanıyorum, mine çekmişim. Neyse. Şu M4'ü aldım. Tamam. Şu Tesla'yı açalım gidelim. Tesla binasından 12 kill'le çıkmak. Efsane cidden. Aa, M24 artı 8x. Çok güzel olacak. Hadi kankam gel. Hızlı hızlı hızlı. Al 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 al. Çok güzel. Go. Go kankam go. Aha geldim. Yakaladım seni. Tamam, school'dasın. Kanka alan geldi, ne yapacaksın? Bakayım. Aha önümde lan. Bir saniye. Çık çık çık. Lan önümde, içinde. Bas bas bas. Ölme ölme ölme. Lan. <laughs> Ne yapıyor bu? Kanka sen ne yapıyorsun? Lan gidiyor. Gel ben de geleceğim. Uçtun mu? Evet. Adam uçtu. Bekle kanka, senin arkadaşının lootuna bakıp geleceğim hemen. İnşallah havada ölmem. Yetiştik ya. Yetiştik yetiştik. Tamam. Güzel. Şu evde bir canımızı basalım. Aga aslında Tesla ile gelmek mantıklıydı ha. Aa planör. Ama planörle uçmak mantıksız. Arabayla gideceğim. Canı çok az planörün. Aha önümde UAZ. Önümde. Allah Allah. Aha Tesla. İki tane Tesla mı? Oha. Haha, iki tane Tesla ne oğlum? Oha ölmüyor. Öleceksin mi? Bir saniye, benim hassasiyeti çok kötü. Diğer adamı alamadık. Olsun. Sağdan sıkan nereden sıkıyor acaba? Aha. Lan bir Tesla daha, oha ne oluyor? 3 tane Tesla ne? Bir saniye. Tamam. Çok güzel darladık. Göstersene be. 2 tane Tesla ne oğlum ya? <laughs> Adamlardaki zenginliğe bak. 7. Yedin bir tane. Oha 3 tane Tesla lan. Bak bir tane arkada da varmış. Oğlum ne oluyor? Yedin. Siz niye sıkmıyorsunuz? Bir tane daha yedin kanka. Güzel. Sıkmaya başladı. Gayet güzel. Aa ne?
Geçti ya. Bu ikisiyle tek kaldım. Baksana göstermiyorlar da. Uy, headshot. 7. Headshot öl artık. Hadi. Ölmen lazım senin ya. Can bastın değil mi? Ha sonunda. Siz. Atamadım onu. Yok kaldırdı. Gidemem. Geç gittim ya. Çok geç kaldım. Go. Go go go. Let's go. Çok açıktayım. Ne oldu şimdi? Bir saniye at şunu. Taktik yapacağım. Tamam evet ben oradayım kanka. Ben şu anda öldüm. Önümde yılanlıyor bak. Sıkıntı, çok sıkıntı şu an. Seni lootlamam lazım. Sakin. Yes be, çok güzeldi. Aga çok güzel maçtı ha. Evet, çok güzel maçtı. İzleyen herkese çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.